Hoş geldiniz Mert Bey.
Hoş bulduk, merhabalar.
More Dijital'le ne kadar zamandır çalışıyorsunuz?
More Dijital ilk çıktığı günden beri aslında. Ben bu işe başladığımda More Dijital de yeni yeni duyulmaya başlamıştı. Harika işler yapıyorlar. Bir farklı iş yapıyorlar. Ya kim bu adamlar, bu evlerin nasıl tanıtım filmlerini yapıyorlar falan derken Kaan'la tanıştık. Sonra zaten iş koptu gitti. Harika işler yapıyorlar. Birçok evin çekimini yaptığımız evin satışında müthiş faydaları oldu bana. Daha sonrasında kurduğum kendi markamın ve ismimin ve yine portföylerimle alakalı tüm çalışmaların sonuna kadar arkasında oldular. Hep de kendilerini geliştirdiler. En güzel yanı da bu. Hiç durmadılar. Hala bugünkü ve gelecekteki yapacağımız her türlü işe hizmet ediyorlar. İyi ki varsın More Dijital. Seni çok seviyoruz.
Peki More Dijital'i tek bir kelimeyle tanımlayacak olsanız bu ne olurdu?
Dijitaldeki iş ortağım.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.